Efsane Pusulayla yeniden selamlar. Evet, bizler sahada e, bulduğumuz yerde, bulunduğumuz yerde videoları çekmeye devam edeceğiz. Tanıtım amaçlı, eğitim amaçlı özellikle. Şimdi yine efsane pusulanın tek kutu çalışıyorum ben. Şunu bir gösterebilirseniz, bayağı yıpranmış bir çelik. Bunu toprağın altına koyuyorum. Üstüne taşımızı koyduk. Orada da bizim altınımız var. Hatta şunu da şöyle atayım ki gitmesin. Şimdi efsane pusulayla frekansımızı ayarladık. Okey tuşuna bastık. Evet. Şimdi bir şeyi tanımak birinci kural, kullanabilmek ikinci kural. Biz oraya ne gömdük? Çelik paslanmış, artık tamamen topraktan çıkma. Bakın lastiğin içinde bana diyor ki noktası bura. Bu altındı. Ben onu da göstereyim tekrar yeniden. Folyoya konulmuş. Şöyle. Şunları da buraya koyayım. Şöyle. Altınlarımız da burada. Şimdi birçok arkadaş frekans konusunda hep şeydir. Yani e, tereddütlü konuşur, acabalı konuşur. İnananlar vardır, inanmayanlar vardır. Bizim için yazılım, doğruluk, güzel bir eğitim, güzel bir çalışma insanı, yani başarı o zaman tesadüf olmuyor. O zaman ne oluyor? Asya asla pusula asın, e, efsane pusulanın büyük bir başarısı oluyor. Bakın altının üzerine geldim. Oysa ki altın değerli. Ama diyor ki efsane pusula, hayır sen çeliğe git. Geliyorum buraya, bana yönünü veriyor. Şuraya çıkayım. Şu anda bana diyor ki tam noktasındasın. Şimdi e, bizim pusulada kullandığımız bir ayna sistemi var. Şimdi aynamız şöyle. Ben çeliği buldum. Şunu doğru yöne koyuyorum. Tabii bu pusulada ayrı, e, şeyde ayrı, efsanede ayrı. Hatta şuradan çekebilirsiniz. Aynayı bu tarafa gelirseniz Aynayı da gösterebilirsiniz. Şimdi aynamızı doğru yöne koyduktan sonra efsane pusula çeliği toprak altında e, petrol yığınının içerisinde dedi ki burada bu var. Ama ben çeliği elemek istiyorum. Zemin altında görmek istemiyorum. Yönünü verdi. Şimdi bakın hiç yanaştırmıyor bilene. Buyurun. Üstüne geldim. Şu anda altındaki metali tamamen elemiş oldu. Bu da nedir? Başarılı bir cihazın e, kullanımı güzel olursa inan olun ki ne arıyorsanız onu zaten bulursunuz. Selamlar, saygılar. İleriki videolarda görüşürüz.